Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce de söylediğim ama yapmayı unuttuğum bir videoyla karşınızdayım. Şu an ekrana koymuşsam ya da koyabilmişsem bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımız daha önceden bana TikTok'tan da söylemişti. Abi BeamNG'de grafik ve araba modifiyesini nasıl yapıyorsun diye. Ben de bugün size onu göstereceğim. Bugün bir tane BMW E46'mız var. Bunu modifiye etmeyi tercih ettim. Kardeşim grafik moduna gelirsek eğer grafiklerde ben direkt mod falan kullanmıyorum. Daha önceden shader modu kullanıyordum. Ama gözümü fazla yorduğu için shader modunu sildim ve direkt oyunun kendi normal ayarlarını kullanmaya başladım. Böyle göstereyim ayarları. Sen burayı da göstereyim. Böyle. Şimdi arabamızı modifiyeye geçelim. Şimdi araç konfigürasyonu var. Bu ESC'ye bastığında böyle üstte sekmeler açılıyor. Burada araç konfigürasyonu var. Buraya geliyorsun. Burada body'yi açıyorsun. Burada işte arabanın arka tamponu mesela. Bakayım var mı? Var. Buradan değiştirebiliyorsun. Pek değişmedi ama. Evet bak değişti mesela. Sonra bu ön tampon desteği. Bunu kaldır ya. ESC gerek yok. Bak mesela kaputu değiştirdik şu an. Radyatörümüzü ilk performans yaptık. Yüksek performans. Sonra buradan tornavida gerek yok. Navigasyona gerek yok. Ön tampon. Böyle değiştiriyorsun. Bak burayı açabiliyorsun. Şunları açabiliyorsunuz. Buradan değiştirebiliyorsun. Mesela GTR yaptığımızda yine değişen bir şey olmadı. <laughs> Bu kapılar kalabilir. Şimdi buradan motoru yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela 3.2 litre SA56 engine. Bunu takıyorum. Sesi değişti arabanın. Hatta egzozu bile değişti. Patlatmaya başladı. Normal egzoz takalım ya. Sonra buradan turbosunu değiştirebiliyorsunuz. Seç bir turbo charger kalsın.
Yani buradan arabaya istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha göstereceğim ne var diye düşünüyorum. Yani pek şeyi göstereyim, arabayı basmayı göstereyim. Buradan süspansiyonu açıyorsun. Bu değil. Bu değil, bu. Evet, bunu empty yapıyorsun çünkü basık modu yok daha. Yani ben bulamadım. Sonra bak, burada şeyi kaldırıyorsun. Y'yi kaldırıyorsun. Araba zaten basık oluyor. Yanlış şeyi göstermişim. Önü de basalım. Bakın araba full basık, dip basık oldu. Yani böyle yerlerde basmayın arabayı. Jantı falan değiştirmeyi isterseniz yine aynı yerden yapıyorsunuz. Jantı da arkadaşlar tekrar süspansiyona geliyorsunuz. Burada arka teker var. İşte arka tekeri buradan jantını değiştirebiliyorsunuz. Supra yapayım. Bakın arka taraf Supra jantı oldu. Toyota logosu da var hatta. Buradan da lastikleri ayarlıyorsunuz. Yani göstereceğim şeyler bu kadardı. Daha farklı sorularınız olursa da yanıtlayabilirim. Ama sanırım şimdilik bu kadar. Yani daha gösterecek ne kaldı ki?
Evet arkadaşlar, <laughs> videomuz bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Yani daha başka sorunuz olursa da dediğim gibi yorumlarda sorabilirsiniz. Videosu gelmeye gelebilir yani, bilmiyorum. Yorgun olmadığım bir gün videosunu çekerim. Boş olduğum bir gün. Umarım işinize yarar dediğim gibi. Görüşmek üzere.